Fosil yakıtlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Fosil yakıtlar yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Oluşumları milyonlarca yıl sürmektedir. Buna göre öncülleri yorumlayalım. A şıkkı yer altındaki ölü organizmaların anaerobik şartlarda bozunmasıyla oluşurlar. Fosil yakıtlar için bu ifademiz doğrudur. Fosil yakıtlar yer altındaki ölü organizmaların, bitki, hayvan atıklarının oksijensiz ortamda, havasız ortamda yer altındaki basınç etkisiyle fiziksel ve kimyasal değişime uğramasıyla oluşmaktadır. B şıkkı kömür, petrol ve doğalgaz birer fosil yakıttır. Fosil yakıt deyince aklımıza ilk olarak kömür, petrol ve doğalgaz gelecek. Bunu mutlaka bilelim arkadaşlar. C şıkkı yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bu ifademiz fosil yakıtlar için yanlıştır. O halde sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Fosil yakıtların oluşumu çok uzun süre sürdüğünden dolayı milyonlarca yıl demiştik. Yenilenebilir enerji kaynakları olarak sınıflandırılamaz. Fosil yakıtlar yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır diyoruz. Bu arada yenilenebilir enerji kaynaklarına örnek vermek istersek güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji gibi enerji çeşitleri sayılabilir. D şıkkı yapılarında karbon atomu bulunur. Fosil yakıtların oluşumundaki kaynağı belirtmiştik. Bitki ve hayvan kalıntılarından oluşmaktaydı. Dolayısıyla organik maddelerden oluşmakta ve organik madde deyince akla direkt karbon atomu gelmektedir. Karbon atomu fosil yakıtların temel elementidir. D şıkkı da doğrudur. Son olarak E şıkkına baktığımızda oluşumları milyonlarca yılda gerçekleşen bir süreçtir. Bundan da bahsetmiştik. Fosil yakıtlar çok uzun sürelerde oluşmaktadırlar. Sorumuzda yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bir fosil yakıt değildir? Fosil yakıt deyince aklımıza petrol, kömür ve doğalgaz gelecek. Bitki ve hayvan kalıntılarının, ölü mikroorganizmaların toprağın altında milyonlarca yıl belli bir basınçta fiziksel ve kimyasal dönüşüme uğramasıyla oluşmaktaydı. Verilen seçeneklere baktığımızda odun fosil yakıt değildir arkadaşlar. Odun oluşumunda toprağın altında belli bir basınçta milyonlarca yıl geçen süreçten bahsetmiyoruz. Dolayısıyla odun fosil bir yakıt değildir. Bunun dışında diğer şıkları incelediğimizde lignit, alt bitümlü kömür, taş kömürü bunlar kömür çeşitleridir. Petrol de yine kendi başına bir fosil yakıttır. O halde verilen seçeneklerden fosil yakıt olmayan öncül E seçeneğidir.
Kömür ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncül karbon ve kül bileşenlerinden oluşur. Bu ifademiz doğrudur. Hatta ikinci öncülde de anorganik bileşenlerinden bahsedilmiş. Hidrojen, azot, kükürt, oksijen gibi e, karbonla beraber çeşitli elementler kömürün yapısında bulunabilir. Dolayısıyla hem birinci öncül hem de ikinci öncül doğrudur. Tabii ki kömürün ana bileşeni karbondur. Karbon oranı arttıkça kömürün kalitesi ve yanması sırasında açığa çıkan ısı da artmaktadır arkadaşlar. Üçüncü öncül, kömür içerisinde yanmadan kalan kil, silis, kum ve mineraller külü oluşturur. Kömürün ana bileşeni karbondu. Karbon atomunun tam yanması sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkmakta ve ortamı terk etmekteydi. Dolayısıyla kömürün yanmayan kısmı külü oluşturmakta ve bu külün yapısında silis, kum ve çeşitli mineraller kalmaktadır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Sorumuz doğru olan öncülleri sorduğundan cevabımız bir, iki ve üçüncü öncülleri içeren E seçeneğidir. Yukarıda kömürleşmeyi etkileyen faktörlerden bahsedilmiş. Buna göre bu maddelerin jeolojik oluşum sürelerinin küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniliyor. Arkadaşlar kömürde karbon oranı arttıkça kömürün kalitesi, yanması sırasında açığa çıkan enerji artacaktı. O halde önce karbon miktarına göre bir sıralama yapalım. Kömürleşmenin ilk aşamasında turba kömürü oluşur. Dolayısıyla karbon miktarı en az olan turba kömürüdür. Sonrasında linyit kömürü. Linyit kömürüne göre karbon miktarı daha fazla olan kömürümüz taş kömürü ve karbon miktarı en fazla olan kömür türü ise antrasit olarak isimlendirilmekteydi. Karbon miktarı arttıkça geçen süre artmaktaydı. Oluşum için geçen süre uzar diyelim. Sorumuz bize kömürleşme sürecini küçükten büyüğe göre sıralayın demiş. O halde oluşumu en kısa süren turba kömürü, sonrasında linyit, sonrasında taş kömürü ve en son antrasit kömürü olarak sınıflandırılabilir. Burada da ne oldu? Geçen süre yine uzayacak dedik. Küçükten büyüğe göre sıralamış olduk. Verilen seçeneklere baktığımızda doğru cevabın B şıkkı olduğunu görmekteyiz. Unutmayalım, karbon miktarımız arttıkça kömürleşme için geçen süre uzamaktadır. Kömürleşme sürecinin evreleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, kömürleşme sürecinin ilk evresi olan turbada kütlenin yüzde doksana yakın kısmı sudur. Kömürleşmenin ilk evresi turba kömürdür. Nem oranı oldukça yüksektir arkadaşlar. A şıkkı doğrudur.
B şıkkı turbadan sıcaklık ve basınç etkisiyle öncelikle su ve su buharı ayrılır. Dediğimiz gibi turba kömüründe nem oranı çok yüksektir. Kömürleşme miktarının artabilmesi için yapıdan su buharı ve su ayrılması gerekmektedir. B şıkkı da doğrudur. Yapımızdaki su buharı ayrıldıkça karbon yüzdemiz artmakta, dolayısıyla kömürleşme miktarımız artmaktadır. C şıkkı turbadan karbondioksit ve oksijen gazlarının ayrılmasıyla taş kömürü oluşur. Kömürleşme süreci düşünüldüğünde ilk kömürleşme sürecimiz turba kömürüyle başlıyordu. Sonrasında linyit ve sonrasında taş kömürü gelmekteydi. Hatta son aşamamızda antrasendi. Turbadan ileri safhalara doğru gidildikçe karbon miktarımız artmaktaydı. Bu aşamalarda, yani turbadan taş kömürüne geldiğimizde bu süreç düşünüldüğünde, yani turba kömürden taş kömüre doğru gelindiğinde karbon yüzdesi artması için yapımızdaki çeşitli maddelerin uzaklaşması ve karbon yüzdesinin artması gerekiyor. Karbon yüzdesinin artması için yapıdan ayrılması gereken maddelerden bir kısmı da karbondioksit ve oksijen gazıdır. C şıkkı da doğrudur. D şıkkı antrasit oluşumunda diğer gazların yanında hidrojen gazı da kömürden ayrılır. Antrasit kömürleşmenin en yüksek olduğu aşamadır. Karbon miktarı yüzde doksan ile yüzde doksan beş arasında değişmektedir. Dolayısıyla hidrojen gibi aslında yanıcılığa katkı sağlayan maddeler bile bu aşamada kömürden ayrılmaktadır. E şıkkına baktığımızda lignit kömürü jeolojik oluşum tarihi bakımından en yaşlı kömürdür. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. En yaşlı kömür antrasendir. Lignit zaten turbadan hemen sonra gelmektedir. Yani oldukça genç bir kömürdür diyebiliriz. Sorumuzda yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız E seçeneğidir. bir kilogram kömür yakılınca çıkan ısı miktarına kömürün ısıl değeri denir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı kömürdeki karbon oranı arttıkça kömürün ısıl değeri artar. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Hatta karbon oranı en yüksek olan antrasit kömür türünde ısıl değer en fazladır. B şıkkı kömürdeki kül, kükürt ve azot oranları arttıkça kömürün kalitesi düşer. Kömürün kalitesini belirleyen unsur karbon oranının yüksek olmasıdır. Burada belirtilen kül, kükürt, azot maddeleri karbon oranını düşüreceğinden kömür kalitesini de düşürmüş olur. B şıkkı da doğrudur.
C şıkkı kömür çeşitlerindeki karbon yüzdeleri arasındaki ilişki en fazla antrasit, sonra bitümlü taş kömür, daha sonra alt bitümlü linyit ve turba şeklindedir. Bu sıralamada doğrudur arkadaşlar. Buradaki alt bitümlü kömür linyit ve taş kömür arasında oluşan bir kömür biçimidir arkadaşlar. D şıkkı linyit kömürünün yanması sonucu yalnızca tepkimesi oluşur. Bu ifade yanlıştır. Kömürün yanmasıyla içerisinde bulunan maddelerin oksitli bileşikleri oluşmaktadır. Linyit kömürle diğer kömürler arasındaki fark karbon oranıdır. Mesela linyit kömürdeki karbon oranı turba kömürden daha fazladır. Antrasit kömür türünden ise daha azdır. Ancak bu kömürlerin yanmasıyla açığa çıkan gaz türleri değişmemektedir arkadaşlar. Sadece oranları değişebilir. Kömürler yandığında içerisinde bulundurduğu karbon elementinden dolayı karbondioksit, tam yanmazsa karbon monoksit oluşabilir. Yine kömür yapısında azot, kükürt gibi elementler de bulundurduğu için yandığında bu elementlerin oksitli bileşikleri de açığa çıkacaktır. Bunlara S O X, N O X diye ifade edebiliriz. Buradaki oksijen miktarı değişebiliyor. N O iki, N O üç olabiliyor. Yine S O iki, S O üç olabiliyor. Bu gibi kükürt ve azotun oksitli gaz türleri de açığa çıkabilmekte. Dolayısıyla sadece karbon monoksit açığa çıkar demek yanlış olacaktır. Son olarak E şıkkına da bakalım. Kömürlerin yanması sonucu karbondioksitin yanında kükürt dioksit ve azot oksitleri de oluşur. D şıkkında açıklamaya çalıştığımız durum bahsedilmiş burada da. Zaten E şıkkı doğru olduğundan dolayı D şıkkı direkt yanlıştır diyebiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Motorlu araçlarda genelde yanma ortamında basınç ve sıcaklık yüksektir. Bu durumdan benzin ve mazotun yanmasıyla açığa çıkan karbondioksit ve suyun yanında bazı zehirli ve çevreye zararlı gazlar oluşmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu gazlardan birisi değildir? Arkadaşlar yanma tepkimeleri oksijen ile olan tepkimelerdi. Dolayısıyla yanma sonucunda maddelerin oksitli bileşikleri açığa çıkmaktadır. Verilen seçeneklere baktığımızda metan gazı C H dört gazı bir yanma ürünü değildir. Çünkü yapısında oksijen bulunmamaktadır. Zaten metan gazının yanmasıyla karbondioksit gazı da açığa çıkmaktadır. Yani zaten bu kendisi bir fosil yakıt, doğal gazın ham maddesi. Dolayısıyla yanma ortamında bulunsaydı zaten yanarak karbondioksit gazına dönüşmesi gerekiyordu. Sonuç olarak metan gazı bir yanma ürünü olmadığından açığa çıkan gazlardan olamaz. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi ham petrolün rafinasyonu ile elde edilen bir yakıt değildir?
Petrolün rafinasyonuyla işlenmesiyle birçok ara ürün oluşmaktadır. Seçeneklere baktığımızda doğalgaz bunlardan birisi değildir. Doğalgaz bir işlenme ürünü değildir. Doğal olarak petrol yataklarının üzerinde oluşmaktadır ya da yer altında gözenekli kayaların boşluklarına sıkışmış halde bulunur. Diğer maddelerimiz ise petrolün işlenmesiyle elde edilen maddelerdir. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Petrol oluşumu ve içeriği ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncül, yer altındaki jeolojik katmanlarda gömülü zooplankton ve alglerin zamanla yüksek basınç ve sıcaklık şartlarında bozunmasıyla petrol oluşmuştur. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Özellikle denizde yaşayan bitki ve hayvan kalıntılarının çürümesiyle oluşmaktadır. Burada zooplankton hayvansal kalıntıları, algler ise bitkisel kalıntıları ifade etmekte. İkinci öncül, petrolün kütlesinin büyük bir çoğunluğunu karbon ve hidrojen oluştururken çok az bir kısmını azot, oksijen, kükürt ve bazı metaller oluşturur. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Petrol kütlesinin büyük bir kısmını hidrokarbonlar oluşturmaktadır. Üçüncü öncül, petrolü oluşturan bileşenlerin tamamı oda sıcaklığında sıvı haldedir. Bu ifademiz yanlıştır. Petrolü oluşturan bileşenlerin büyük bir kısmı hidrokarbondur. Hidrokarbon denildiğinde de akla alkan, alken, alkin gelmektedir. Mesela alkanlardan örnek verecek olursak alkanların ilk dört üyesi oda koşullarında gaz halde bulunmaktadır. Metan, etan, propan, bütan gibi. Yine karbon sayısı arttıkça hidrokarbonlar katı halde de bulunabilir. Mesela alkanlar için bu değer on yedi karbondan daha yüksek üyeleri katı halde de bulunuyordu. Dolayısıyla petrol oluşturan bileşenlerin tamamı oda sıcaklığında sıvıdır demek yanlış bir ifadedir. Sorumuzda doğru olan öncüller sorulduğu için cevabımız bir ve iki olan C seçeneğidir. Ham petrolün rafinasyon işleminde damıtma kulesinin tabanından ısıtılarak gönderilen karışımdaki ürünler uçuculuklarına göre kulenin çeşitli yerlerinden alınır. Bize bir tablo verilmiş ham petrol ürünleri ve bu ürünlerin kaynama sıcaklığını içeren. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur deniliyor. Birinci öncül, damıtma kulesinin en tepesinde L P G yer alır. Arkadaşlar uçuculuğu daha fazla olan, yani kaynama noktası daha düşük olan petrol ürünü damıtma kulesinin en tepesinden ayrılır. Tabloya baktığımızda kaynama sıcaklığının en düşük olduğu, dolayısıyla en uçucu olan bileşen L P G'dir. O halde damıtma kulesinin en tepesinden L P G ayrılacaktır. Birinci öncülümüz doğrudur.
İkinci öncül, karbon sayısı en yüksek bileşikleri içerenler dizel ve fuel oil'dir denilmiş. Arkadaşlar karbon sayısı arttıkça kaynama noktamız büyümekteydi. Tabloya baktığımızda kaynama noktasının artışı bu iki maddedeki karbon miktarının daha fazla olduğunu göstermektedir. İkinci öncülümüz de doğrudur. Bu maddelerin aynı zamanda uçuculukları da diğerlerine göre daha azdır. Üçüncü öncül, ham petrol ürünlerinin her birisi birer hidrokarbon karışımıdır. Arkadaşlar bu öncül de doğrudur. Ham petrol zaten hidrokarbonlardan oluşmaktaydı. Dolayısıyla ham petrol ürünlerinin her birisi de birer hidrokarbon karışımıdır. Sorumuzda doğru olan öncüller sorulduğu için cevabımız bir, iki ve üçüncü öncülleri içeren E seçeneğidir. Kömürle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı, petrolün yaygınlaşmasına dek organik bileşiklerin başlıca ham maddesi kömür olmuştur. Kömürün keşfi petrole göre daha önce yapılmıştır. Yaklaşık on ikinci yüzyılda keşfedildiği düşünülmektedir. Petrol kullanımının yaygınlaşması ise yirminci yüzyılı bulmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla petrolün yaygınlaşmasına dek organik bileşiğin başlıca ham maddesi kömür olmuştur diyebiliriz. B şıkkı, lignit enerji üretiminde kullanılırken taş kömürü ve antrasit daha çok endüstriyel ham madde üretiminde kullanılır. Bu ifademiz de doğrudur. Taş kömür ve antrasitteki karbon miktarı daha fazla olduğundan dolayı ham madde üretiminde kullanılmaktadır. C şıkkı, kömür, petrol ve doğalgaza oranla miktarı çok daha fazla olan enerji kaynağıdır. Bu ifademiz de doğrudur. Kömürün oluşum süresi petrol ve doğalgaza göre daha kısadır. Bu da kömürün petrol ve doğalgaza oranla daha fazla miktarda bulunmasını sağlamaktadır. D şıkkı, kömürün yanmasıyla açığa çıkan karbondioksit miktarı doğalgazın yanmasıyla açığa çıkan karbondioksitin yarısı kadardır. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Kömürdeki karbon miktarı doğalgazdan daha fazladır. Dolayısıyla yanmalarında açığa çıkan karbondioksit miktarı kömürde daha fazladır. Metan gazının formülü C H dörttü. Kömüre göre daha çevreci bir yakıttı. Hatta bazı şehirlerde doğalgazın gelmesiyle kömür yerine doğalgaz kullanımı eskiye oranla hava kirliliğini o şehirlerde azaltmıştır. Son olarak E şıkkına da bakalım. Kömürün yanmasıyla açığa çıkan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot oksit gazları küresel ısınmaya ve asit yağmurlarına sebep olurlar.
Bu ifademiz de doğrudur. Bu gazlar hava kirliliğine sebep olan gazlardır. Aynı zamanda oksijence zengin ametal oksit olduklarından dolayı sulu çözeltileri asit özelliği göstermektedir. Bu nedenle de asit yağmurlarına neden olmaktadırlar. Sorumuz yanlış olan öncül sorduğu için cevabımız D seçeneğidir. Ham petrol, doğalgaz ve kömür ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı doğalgaz, metan, etan ve propan gaz karışımıdır. Bu ifademiz doğrudur. Doğalgazın yaklaşık yüzde seksen beş ila doksanı metan tarafından oluşturulmakta. Geri kalan kısmı ise etan ve propan gaz karışımıdır. B şıkkı petrolün damıtma kulesinde en altta kalan asfalt ve parafinin kaynama noktası yüksektir. Bu ifademiz de doğrudur. Damıtma kulesinde kaynama noktası yüksek olan maddeler katı fazla olduğundan dolayı damıtma kulesinin en altında bulunurlar. Bu maddelerdeki karbon oranı dolayısıyla kaynama noktası da yüksektir. C şıkkı kömür türleri arasında ısıl değeri en yüksek olanı antrasittir. Isıl değer yanması sırasında açığa çıkan enerjinin en fazla olması durumudur. Kömür türlerinde karbon miktarı arttıkça ısıl değer de artmaktaydı. Karbon miktarının en fazla olduğu kömür türümüz ise antrasittir. Dolayısıyla ısıl değeri en yüksek olan da antrasittir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkı ham petrol, doğalgaz ve kömür yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Bu maddelerin oluşumları milyonlarca yıl sürdüğünden dolayı yerine tekrar konulabilmeleri çok zordur. Bu yüzden bu maddeler yenilenemeyen enerji kaynakları olarak sınıflandırılmaktadır. Yenilenebilir enerji denildiğinde güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji gibi enerji kaynakları akla gelmektedir. Dolayısıyla ham petrol, doğalgaz ve kömür yenilenebilir enerji kaynağı olarak sınıflandırılamaz. Sorumuz bize yanlış olan öncülü sorduğundan cevabımız D seçeneğidir. Son olarak E şıkkına baktığımızda ham petrol, doğalgaz ve kömürün ortak yanma ürünü karbondioksittir. Bu üç fosil yakıt da yapısında karbon atomunu barındırmaktadır. Petrol ve doğalgazda hidrokarbon, karbon ve hidrojen temelli yakıtken kömür daha çok karbonun baskın olduğu bir yakıt türüdür. Dolayısıyla bu maddeler yapılarında karbon atomu içerdiklerinden ortak yanma ürünü karbondioksittir denilebilir. E şıkkı da doğru oldu. Sorumuzda bize yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız D seçeneğidir.